Geçtiğimiz 2 sene içerisinde ilk bunun başlangıcı Covid'le mücadele.
Yurtsever hukukçular dezenformasyon adı altında kanunlaştırılan sansür yasasını konuştu.
Şey olarak görünüşte ne vardı? Pandemiyle savaş vardı.
İstanbul Barosu konferans salonundaki açılış konuşmasında sansür yasasının maddelerinden bahseden avukat Nilda Baltalı, bu yasanın basını susturmaya yetmeyeceğini ifade etti.
Tabii bunlar basını susturmaya yeter mi? Hani bu sorunun cevabı çok açık ve politik aslında. Yani dünyada nice büyük savaşlar oldu, nice büyük katliamlar, gelişmeler oldu. Basın susmadı. Gazetecilerin de buna boyun eğmeyeceğinden kuşkumuz yok.
Hukukçu akademisyen Mehmet Cemil Ozansü, yasanın kabulünün hemen ardından İletişim Başkanlığı tarafından yayınlanan dezenformasyon bültenine dikkat çekti.
Bu mücadele metaforunun içine gizli olan başka bir hukuki anlayıştır. Başka bir ceza hukuku anlayışıdır. Tedbire dönük kanundan ziyade, yani dolayısıyla legalitenin alanından ziyade tedbire dönük, önleme dönük başka bir şey. Yani ceza bir geçmişle hesaplaşma veya geçmişle ilgili bir problemken, değil mi? Yurttaşın tekrar cezalandırılarak yurttaş olması, bu mücadele kanunlarında tedbir, geleceğe dönük bir mesele olarak görür hukuk sorun şeyi, vakayı ve dolayısıyla bir tedbire dönük işlevselliği inşa etmeye başlar. Bir gün yasama bir suç ihdas ediyor, ertesi gün hemen yürütme o suçun konusuna dair şeyler paylaşıyor. Bir de benim dikkatimi çekti o bültende bazı Twitter hesapları da gösteriliyor. Hukuk devleti iddiasının temeli yasayı yapanla yasayı tatbik edenin ayrı kimseler olmasıdır. Yasayı yapanla yasayı tatbik eden aynı kimselerse tiranlık.
Hukukçu akademisyen Barkın Asal ise yasanın seçim sürecindeki etkilerine değinerek yasaya hukuki olarak hazırlanmanın yanında kamusal muhalefeti de büyütmek gerektiğini belirtti.
Fiilen özellikle son 2 yıldır, daha doğrusu şöyle ifade edeyim, normal basın yayın kuruluşlarının televizyonlardan veya matbuattan diyelim elde edemeyen yürütme, idare ve bunun yüzünden de sosyal medya araçlarına kaymış olan kitleyi belirli bir biçimde bilgisizliğe mahkum etmek gibi bir amaç taşıyor burada. Ve önümüzde olan süreçte ister istemez seçim süreci olduğu için bunun bu konjonktürde bir önemi olduğu konusunda da herhangi bir şüphe duyamayız diye düşünüyorum. Hedeflenilen şeyin iletişimi ortadan kaldırmakla alakalı bir sorun olduğunu ortaya koyduğumuz için buna karşıt olarak Elden geldiği kadar kamusal muhalefeti büyütme amacıyla hareket edilmesi gerektiğini düşünürüz tabii ki ister istemez.